X R P'ye dev ilgi, on altı milyar dolarlık projeyle gündemde. Ripple'ın yerel token'ı X R P, uzun vadeli büyük fiyat artışı beklentileriyle yeniden yatırımcıların radarına girdi. S E C'nin WisdomTree'nin X R P E T F'e başvurusunu incelemeye alması ve Dubai'de on altı milyar dolarlık bir gayrimenkul projesinin X R P Ledger üzerinden tokenize edilmesi, X R P'ye olan kurumsal ilgiyi artırdı. Uzmanlar X R P'nin iki bin otuzlarda on doları görebileceğini öngörüyor. Bu beklenti, X R P'nin sınır ötesi ödemelerde Swift'e rakip olabilecek potansiyeline dayanıyor. Ancak kısa vadede fiyatın iki nokta on üç dolar seviyelerine gerilemesi ve vadeli işlemlerdeki düşüş sinyalleri yatırımcılar için risk teşkil ediyor. S E C'ten staking E T F'lerine engelleme. A B'nin Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, S E C, Solana ve Ethereum tabanlı staking E T F başvuruları hakkında kararları erteledi. Bu durum söz konusu ürünlerin piyasaya girişini belirsizliğe sürüklüyor. Kurumsal Bitcoin alımları sürüyor. BlackRock'ın Bitcoin E T F'sinde büyük çıkışlar yaşansa da kurumsal ilgi güçlü kalmaya devam ediyor. Metaplanet, geçtiğimiz günlerde binden fazla B T C alarak halka açık en büyük B T C sahibi şirketlerden biri oldu. MicroStrategy ise düşüşlere rağmen B T C alımlarını sürdürüyor ve uzun vadeli stratejisine bağlı kalıyor.